Bakın şimdi iki tane papaz, bildiğimiz papaz ya, Hristiyan. Bunlar Osmanlı'nın adalet sistemini araştırmak için zamanın padişahından müsaade istiyorlar. Zamanın padişahı da bakın bu iki Hristiyana izin veriyor. Gir git diyor, istediğin mahkemeye gir, davalara müdahil ol, bak. Ondan sonra tekrar saraya gel. Tamam efendim diyor. Ve geliyorlar. Şimdiki Adapazarı var ya, bu Adapazarı. Eski iş orada. Osmanlı, onda şehirler. Osmanlı zamanında. Adapazarı'na geliyorlar. Adapazarı'nda mahkemede şu dava görülüyor. Ortada ölmüş bir at, davalı ve davacı. Şimdi Kadı Efendi yani hakim soruyor davacıya. Buyurun başlayın diyor. Efendim diyor, ben şu ölen atı bu komşumdan şu kadar paraya aldım. Evet. Bak iyi dinleyin. İyi dinleyelim arkadaşlar. Bunlar Osmanlı arşivlerinde kayıtlıdır. Daha nice niceler. Hani Osmanlı nasıl durdu 600 sene? Şimdi anlatacağım bak nasıl durmuş. Efendim diyor, atı aldım, evime getirdim. Seviyorum kaşa neydi o, ne diyorlar? Kaşa yapıyorum. Ama atım birdenbire bir rahatsızlanmaya başladı. Baktım durum da daha ciddileşiyor. Efendime söyleyeyim. Dedim ya şimdi komşuma götürsem olmayacak. En iyisi ben gelin de mahkemeye diyeyim, böyle bir aldım ama bunu. Hani arada bir niza çıkmasın, bir kavga gürültü, kalp kırığı olmasın da hani siz bunu halledin diye geldim buraya. Ama geldim ki siz makamınızda olmadığınız için atımı merak ettim. Tekrar gittim, atım nalları dikmiş. Bu. Siz anlatın bakayım diyor. Efendim diyor. Hani bir davalı davacı. Siz anlatın bakalım. Efendim diyor, komşunun anlattıkları doğrudur. Lakin diyor ben atımı ona hasta olarak vermedim diyor. Attır, ölmüştür, doğrudur diyor. Ben diyor sizin diyor vereceğiniz hükme razıyım diyor. Tamam mı? Tamam. Bakın şimdi hüküm veriliyor. Kadı Efendi hüküm veriyor. Evet. Hüküm, karar. Her ne kadar bu atı sizden alıp asıl sahibine yani teslim etmem lazımken siz geldiniz, beni bu makamımda bulamadığınızdan bu atın diyor parasını ben ödüyorum diyor. Kim diyor bunu? Hakim diyor. Ya bak, atın parasını ben ödüyorum diyor. İki tane papaz bakıyorlar. Allah Allah. Muhteşem. Kadı makamımda olmadığım için diyor, bu bana aittir diyor.
Gidiyorlar Bursa'ya. Arkadaşlar bu çok misal bile, bir özel bir şeyi vardı bunun, böyle oradan okudum bayağı. Gidiyorlar Bursa'ya. Bursa'da bir mahkemeye giriyorlar. Cemaat, olay şu. Ortada bir küp altın var. Davalı davacı var ama bir küp altını sahiplenen yok. Ya böyle şey olur mu şimdi? <laughs> Orada bir küp altın var. Ne davalı ne davacı. Altını sahiplenmiyor. Hocam bu ne? O zaman biz alalım. Yok öyle yok. Hakim soruyor. Kadı efendi, anlat oğlum diyor. Efendim diyor. Ben diyor bu komşumdan şu kadar miktarla, şu kadar parayla tarlasını satın aldım. Yani alışveriş tamamlandı. Ben de heyecanla, hevesle yeni tarlamı sürmeye başladım. O arada kara sabanımın ucu bir şeye takıldı. Ya zorlarken kaya mıdır nedir derken lan bir çektim ki kulpuna takılıyor bir küp altın. Oh be, tarla bedavaya geldi. Bırak bedavaya, kâra geçtik değil mi? Ya o ne yapıyor? O kıymetli muhterem ne yapıyor? Küp altını alıyor, o küpü. Tarlayı aldığı şahsın kapısına dayanıyor. Kapıyı çalıyor. Adam kapıyı açıyor. Buyur efendim. Efendim selamünaleyküm. Aleyküm selam. Diyor altınınızı getirdim diyor, bir küp. <laughs> Adam diyor ki ne küp altını ya? Benim altınım yok. Ya olur mu? Tarlayı sürerken çıktı. Ya kardeş ben o tarlayı sana satmadım mı? E sattın. Ben karışmam. Ya kardeşim ben tarlanın üstünü aldım, altını almadım. Kardeş karışmam. Tarlan üstte senin, altta senin. Ben almam diyor. O da almam diyor. Neden? Allah korkusu. Kul hakkından korkuyorlar. Mahkemeye iş sevk edildi. Kadı soruyor. Bu altın kimin? Davalı benim değil. Davalı kim? Efendim ben de değil. Kadı efendi diyor. Hangi oğlu kızı var? Yetişkin, erişkin. Efendim benim oğlum var. Ben de kızım var. Kadı bakıyor. Yaşları müsait. Tamam diyor. Siz de uygun görürseniz bu delikanlı hanım kızı birbirine nikah edelim, evlendirelim. Bu bir küp altına da onlara düğün hediyesi olarak verelim. Nasıl arkadaşlar? He? Vay be. İki papaz diyor ki hadi gidelim. Daha diğer mahkemelere girmeye gerek yok. Ama orada sıralıyor. O mahkeme kayıtlarını ki şu anda vaktimiz o kadar yok. Ama ara ara inşallah anlatırız yeri geldiğinde. Şimdi arkadaşlar neden girdik buraya? Allah korkusu.
Bak Allah korkusu ya. Şimdi Allah'tan korkan bir insan adam öldürür mü? He? Faiz yer mi? Yalan söyler mi? Demek ki yapıyorsak bizde bir eksiklik var demektir. Ya Rabbi tam eyle ya Rabbi. İmanımızı tam eyle. İhlasımızı tam eyle. Ya Rabbi seni görür gibi amel et nasip et. Bunu bize ikram et ya Rabbi. Amin.